Güzel. Ee, Meral Hanım, kaç üyemiz var? Dernek üyeleri kimlerden oluşuyor?
Den, e, Denizli'de dokuz yüz üyemiz var. E, bunların beş yüzü S S K'lı, üç yüz ellisi Bağkurlu, ellisi de e, emekli sandığı emeklileri.
Hmm. E, emekli sandığı e, biraz az kalmış herhalde, öyle mi?
Evet, ama emekli sandığı emeklileri daha sonra emek e, üye olmaya başladılar değil mi Ali Bey?
Evet, bu
Ha, o iki bin ondan sonraki şeydi.
Önce, evet, daha sonra olduğu için emekli sandığı üyelerimiz onun için daha az.
O, o zamana kadar. Ama herhalde çoğaltmak için gayretleriniz olacaktır herhalde.
Çoğaltmak için olacak, oluyor.
Bu demek değildir ki yani e, sadece işçi emeklisi ve Bağkur emeklisi bizim derneğimize üye olabilir. Yani bundan sonraki bu programı izledikten sonra memur emekliler üye olabilirler.
Tabii memur emeklilerimiz de derneğimize üye olabilir. Evet.
Pekala. E, Ali Bey, bu dernekteki çalışmalarımız ne aşamada? Onlar hakkında bize biraz bilgi aktarabilir misiniz?
dernek çalışmalarımız bir bütün genel merkezle şubeler birlikte diyalog içerisinde hareket ediyorlar. Başkanlar Kurulu toplantısı her üç ayda bir yapılıyor. Yılda dört defa Ankara'da genel merkezi yapılıyor. Türkiye genelinde yüz tane şubesi var. yüz şubenin birçok eski büyük şubelerinin otuz bin üyesi olanlar var. kırk bin üyesi olanlar var. Ee, örneğin isimlerini kullanacak olursa Mersin, Bursa, Adana gibi metropol illerde ve çok yetmişli yıllarda kurulan kırk beş yıldan beri faaliyeti gösteren derneklerimizde kırk bin, otuz beş bin üyeleri var. Büyük faaliyetler de var.
O zaman sizin üye sayınızı kıyaslayacak olursak siz daha hedeflediğiniz kitleye ulaşmış değilsiniz herhalde, değil mi?
Değiliz.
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 Bu anlamda.
Denizli'nin potansiyeli olarak arzu ettiğimiz yere ulaşırsak yüz kişide bir kişi olursa, bin kişide, şimdi bir bile değil ama yüz kişide bir kişi olsa biz on altı bin, yirmi bin üyeleri ulaşmış olmamız gerekiyor. Sivil toplum kuruluşlarının Türkiye genelinde en büyük platformu oluşturan Türkiye Emekliler Derneği. Genel merkezin üyesi bir milyon Türkiye'de. Hı hı. Diğer şubelerin toplamı. Ama biz Denizli'de beş yıllık faaliyetimizle birlikte bu faaliyetleri de ulaşabildiğimiz kadarıyla insanlara ulaşıyoruz. Emeklilerinin bireysel olarak elde edecekleri hakların dışında dernek aracılığıyla, dernek vasıtasıyla toplumsal birlik ve beraberliğinde birçok güzel haklar elde ediliyor. Örneğin iki bin yılından önce emekli olanlar yıllarca sıkıntı çekmişler ama İntibak Kanunu çıktı.
Evet.
İntibak Kanunu'nda bir milyon dokuz yüz bin kişiye Türkiye genelinde fayda sağladı. yirmi bin lirayla iki yüz elli bin lira, üç yüz bin lira arasında kişilerini, maaşlarını, kıdemlerini yatırdıkları primlere göre aylık menfaatleri oldu. Maaşına ilave oldu. En az alan yirmi bin lira, en çok alan üç yüz elli bin lira maaş
Şu anda hala intibakla ilgili bir çalışmalar veya istek ve talepler var herhalde galiba, değil mi?
var. iki binden sonra emekli olanlarının için sosyal güvenlik derneğimizin istekleri ısrarlarıyla bir intibak çalışması var. iki binden sonrakiler için bir intibak kanunu çalışması daha var.
O hangisini kapsıyor? Ee, sadece işçileri mi yoksa
iki binden sonra iki bin sekize kadar emekli olanlarının sekiz yıllık bütün kesimin Bağkur, hem Bağkur'u herkes kapsıyor.
bütün kesimleri, yani hem işçileri hem Bağkur'u da kapsıyor. E, e, emekli sandığını söylemeye gerek yok. Onlar herhalde çalışanlarla beraber aynı hakları alıyorlar mıydı? Öyle bir.
Doğru, doğru. Evet. E, memurların,
Dolayısıyla bu intibak sadece işçi ve Bağkur emeklilerini ilgilendiriyor, değil mi?
evet, bu intibak onlara faydalanacak olacak. Emekli sandığının istifadesi olacak bir başka e, çalışmamız, mücadelemiz şöyle devam ediyor. Promosyon. Kamuda çalışanlarının maaşlarını aldığı bankalarda bir yıl veya iki yıl o bankadan maaş alırken yılın on üçüncü maaşı dediğimiz bir miktar. Tamamıyla maaşın orantısı değilse bile yüzde elliye yakın promosyon alıyorlar. Bu kamuda çalışan insanların aldığı promosyonu, biz de geçmişte bir kamuda çalıştık. Maaşlarımız T L üzerinden ödendiğine göre e, muhtemelen aynı bankadan da maaş alıyoruz. X bankalardan alıyorsak mevcut çalışanlar, aktif olanlara promosyon veriliyor. Emekliler o maaşı o bankadan aldığı halde promosyon verilmiyor. Bu da şuradan kaynaklanıyor. Başbakanın iki bin yedi yılında yirmi bir sayılı genelgesiyle çalışanlara promosyon verilmesi için Bankalar Birliği Denetim Kurulu'na, B D K'ya yazı yazıldı. Bu genelge üzerine ödeniyor. İnşallah ümit ederiz en kısa zamanda Başbakanın bu iki bin yedi iki bin yıl iki bin yedi yirmi bir Taksim sayılı genelgesine emeklilere de promosyon verilmesi cümlesi ilave edildiği zaman biz de promosyondan istifade edeceğiz.
Evet.
Üçüncüsü, iki bin üç yılında kamudaki memurlara ne verdiysek emeklilere de bu oranda ücret vereceğiz denildi Başbakanımız. Sonra uzmanlar, danışmanlar bunun emekliler verilecek paranın yekün meblağı teşkil edeceğini söylenince on beş gün süreyle yasa değiştirildi. iki bin üç iki bin on dördün on beş on altı Ocağı kadar da üç yüz on beş kişi emekliye ayrılmış ve memurlara verilen haktan bu emekliye ayrılanlara da nemalandırıldı, nasiplendirildi. Dolayısıyla yasa değişikliğinden dolayı da TÜİK'ten istifade edildi. Memurlara verilen verilmedi. Burada iki nokta seksen verilen söz üzerine emsal teşkil ediyor. üç yüz on altı kişinin emekli olup da bu maaş bu şekilde bağlandığından, bu ücret verildiğinden dolayı da mahkeme kararları yerel mahkemelerle hak kazandık. Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Oradan da olur aldı. Hatta hükümetin e, ombudsman görevini yapan e, makam da onayladı. Eğer oradan yeteri kadar netice alamazsak Avrupa İnsan Hakları'na kadar gideceğiz. Çok kesimi temsil eden bir ücret. Takriben bu mahkeme sonuçlandığı zaman arzu ediyorum tahminime göre e, ortalama yuvarlak olarak iki buçuk üç bin T L T L civarında birikmiş maaşları ödenebilecek emeklilerin.
Bu farktan ötürü öyle ücret alma ihtimali iki bin.
Fark alabilecekler. iki bin üçten sonra iki bin üç iki bin yedi arasında Olanları bu haktan kapsıyor.
Anladım.
Mahkemenin kararı o tarihleri kapsıyor.
Herhalde programımızı izleyen emeklilerimiz bu haberi duyunca e, sevinmişlerdir diye düşünüyorum.